MV Princess of the Stars, Filipinli denizcilik şirketi Sulpicio Lines'e ait bir yolcu feribotuydu. 21 Haziran 2008 tarihinde Romblon San Fernando açıklarında kategori 2 fırtına olarak doğrudan Romblon üzerinden geçen Fengshen tayfunu sırasında alabora oldu ve battı. 814 kişi hayatını kaybetti. Gelin bu kazanın detaylarına hep birlikte yakından bakalım. Ben Berkay Atlas. Yeni bir hikaye başlıyor. MV Princess of Stars ilk seferine 10 Temmuz 1984 tarihinde başlamıştır. Japon denizi üzerinde Maizuru Otaru rotasında görevlendirilmişti. Başlangıçta 554 kişilik yolcu kapasitesine sahipti. Uzunluğu 193 metre ve genişliği 29 metreydi. Gross tonajı ise 23.824'tü. Büyük bir Ropax feribotu olarak araba ve kamyon taşıyabiliyor, dalgalı denizlerde hayatta kalabilecek şekilde tasarlanmıştı. Şubat 1990'da Shinyo Ferry tarafından büyük bir revizyonla donatıldı. Ortak alanlar genişletildi, modernize edildi. Deniz manzaralı koridorlar eklendi. Ayrıca 23 yeni birinci sınıf kabin, bir solaryum ve arka tarafta açık bir yüzme havuzu da eklendi. Kapasitesi arttırıldı. Japonya'da 20 yıl hizmet verdikten sonra 2004 yılında emekliye ayrıldı. Sulpicio Lines'e satıldı ve burada şirketin yeni amiral gemisi olarak MV Princess of the Universe eski Yamato'nun yerini aldı. Rakip şirketin amiral gemileri tarafından kullanılan ve o dönemde nakliye şirketleri arasında rekabetin yoğun olduğu Manila Cebu güzergahında görevlendirildi. Ek bir alt yolcu güverdesi ile yeniden donatıldı. Kıç iskele tarafında bir kargo rampası yerleştirildi. Yeniden donatılması sonucunda kapasitesi önemli ölçüde artırılarak 1992 yolcuya çıkarıldı. Bu rakam Sulpicio Lines'ten önceki nesil feribotlarla kıyaslandığında daha düşüktü. Sulpicio Lines ile hizmete girdikten sonra 193 metre uzunluğundaki gemi Filipinler'de o güne kadar sefere çıkan en büyük yolcu feribotu oldu. O dönemdeki diğer feribotlara kıyasla büyüklüğü nedeniyle halkın, yolcuların ve mürettebatın, hatta rakip şirketlerin bile dikkatini çekti. Gemi Sulpicio Lines'in hizmetindeyken Haziran 2008'e kadar 4 yıl boyunca olaysız seferler gerçekleştirdi. Princess of Stars 20 Haziran 2008 tarihinde Manila limanından ayrılarak Cebu şehrine doğru yola çıktı. Yerel olarak Frank Tayfunu olarak bilinen Fengshen Tayfunu aynı günün erken saatlerinde Samar Adası'na ulaşmış olmasına rağmen Prince of the Stars'ın yoluna çıkmasına izin verildi çünkü gemi tayfunun çevresindeki su üstünde kalabilecek kadar büyüktü. Ancak Fengshen günün ilerleyen saatlerinde beklenmedik bir şekilde rotasını değiştirerek feribotu fırtına tarafından boğulma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Feribot 21 Haziran günü öğle saatlerinde bir tehlike sinyali gönderdi. Telsiz bağlantısı 12.30'da kesildi. San Fernando Belediye Başkanı Nanette Tasico bir sürat teknesi gönderdi ve feribotun gövdesinde bir delik olduğunu ve kısmen su altında kaldığını, yakınlarda birkaç ceset bulduğunu doğruladı. Daha sonraki raporlarda gövdedeki deliğin aslında geminin baş pervanesinin olduğu ortaya çıktı.
Gemideki toplam kişi sayısı başlangıçta 747 olarak bildirilmişti. 626'sı yolcu ve 121'i de mürettebattı. Ancak Sulpicio Lines 755 manifestolu yolcu ve 121 mürettebat üyesi olmak üzere toplam 866 kişi olduğunu açıklamıştı. Manifestoya kaydedilmemiş daha fazla yolcu olması da mümkündü. Son açıklanan nihai bilançoya göre 814 ölü, 56 bilinen kurtulan olmak üzere toplamda 870 kişi bulunmaktaydı. Yakınlardaki Sibuyan adasına yüzerek ulaşmayı başaran 4 kazazedenin anlattıklarına göre Princess of the Stars'tan daha önce bildirildiği gibi arızalanmamış, Romblon açıklarında dalgalı denize girmiştir. Saat 11.30'da yolculara can yeleklerini giymeleri söylenmişti. 10 dakika sonrasında kaptan gemiyi terk etme emri vermişti. Gemi öğle saatlerinde yan yatmaya başlamıştı. Hayatta kalanlar birçok insanın su altında kaldığına tanık olurken bazıları da can sandallarına binebilmişlerdi. Birçoğu can yeleği giymiyordu ve hayatta kalan 4 kişiye göre mürettebat yolculara yardım etmekten çok kendini kurtarmakla ilgileniyordu. Feribot öğleden sonra saat 1'de alabora olmuştu. Filipin donanmasının sözcüsüne göre bölgeye en yakın donanma gemisinin dev dalgalar, şiddetli yağmur ve sert rüzgarlar nedeniyle kurtarma görevini iptal etmek zorunda kalmasının ardından başka bir kurtarma gemisi telsiz temasını kaybettikten 24 saatten fazla bir süre sonra Prince of the Stars'a ulaşmayı başardı. Filipin Sahil Güvenlik Sözcüsü Armando Balilo şunları söylemişti. Kimseyi görmemişler. Bölgeyi tarıyorlar. Hayatta kalanların nereye sürüklenmiş olabileceğini belirlemek için dalgaların yönünü inceliyorlar demişti. 23 Haziran'a kadar sahil güvenlik ve Filipin donanması tarafından olay yerine 4 ceset çıkartıldı. Aynı gün Masbate Bulares adasında 35 ceset ve 40 kazazede daha kıyıya vurmuştu. Cesetlerin sadece Prince of Stars'tan değil, Tayfun'da alabora olan diğer gemilerden de gelmiş olması ise muhtemeldi. Hayatta kalan 40 kişiden bazılarının Mindanao'ya doğru yola çıkan ancak daha sonra batan MV Lake Pevy'den geldiğini söylemiştir. Filipin Sahil Güvenliği 24 Haziran 2008 tarihinde Princess of Stars'ın 862 yolcu ve mürettebatından 115'inin bulunduğunu bildirdi. Donanma dalgıçları feribotun ters yöne dönmüş gövdesine girdiklerinde enkaz içinde kurtulanlar bulamadılar. Geminin yemek bölümünde 15, köprüsünde 2 ceset daha buldular. Feribotun içi o kadar karanlıktı ki içeride daha kaç ceset olduğunu söylemek mümkün değildi. Amerika Birleşik Devletleri askeri gemisi USS Stockholm'a ait helikopter Masbate Adası yakınlarında yüzen 12 ceset buldu ancak bunların Princess of Stars'a ait olup olmadığı net değildi. Kurbanların aileleri Sulpicio Lines'e ve Filipin sahil güvenliğinin kötü hava koşullarına rağmen geminin yola çıkmasına izin vererek ihmalkar davranmakla suçlandı. Ayrıca Sulpicio'yu trajediyi kazanın ayrıntıları geminin ve yolcuların durumu hakkında kendilerini şahsen bilgilendirmediğiyle de suçlamıştı.
Sulpicio Lines'in avukatı ise sahil güvenlik tarafından geminin yola çıkmasının güvenli olmadığının hiçbir zaman bildirilmediğini ifade etmiştir. Başkan Gloria Arroyo liman yetkililerinden bir açıklama talep etti. Neden denize açılmasına izin verdiniz ve neden yeterli uyarı yapılmadı? Cevap istiyorum. Denizcilik Endüstrisi Kurumu tüm Sulpicio Lines gemilerine soruşturma açılıncaya kadar karaya oturtulmasını emretti. Başkan Yardımcısı Noli de Castro yeni oluşturulan Prenses Yıldızlar Görev Gücü'nün ilk toplantısına başkanlık etti. Sulpicio Lines yaslı ailelere tazminat olarak her birine 200.000 peso yani 4.500 dolar ödemeyi teklif etti. 5 üyeden oluşan Filipinler Denizcilik Soruşturma Kurumu, Denizcilik Endüstrisi Otoritesi ya da Marina'ya sunduğu 25 Ağustos 2008 tarihli 65 sayfalık raporunda Sulpicio Lines'e ve kaptanı trajediden sorumlu buldu. BMI Marina'ya Sulpicio Lines'i kamufle elverişliği sertifikasını mevcut yasa, kural ve yönetmeliklere uyarınca askıya almasını, batmadan dolayı cezai sorumluluğun değerlendirilmesini tavsiye etti. Nihai rapor insan hatasına suçlanmış ve geminin kayıp ve öldüğü tahmin edilen kaptanı Florencio Marimo'nun fırtınalı havaya rağmen Cebu'ya yolculuk etme riskini yanlış hesapladığına hükmetmiştir. Raporlara göre MV Princess of Stars'ın alabora olmasının öncelikli nedeni gemi kaptanının olağanüstü özen ve iyi denizcilik göstermemesi ve bu nedenle MV Princess of the Stars'ın göz göre göre Frank Tayfun'un üzerine gitmesi ve onun hata yapmasıdır. Denizcilik firması yolcuları ve yükleri varış yerlerine güvenli bir şekilde ulaştırma görevini yerine getirmediği için ihmalkar bulunmuşlardır. Sulpicio Lines daha sonra kararı temyize gitme niyetinde olduğunu da açıklamıştır ama bu hiçbir zaman için gerçekleşmemiştir. Sonuç olarak bu tayfun ve hatalar silsilesi sonucunda 814 kişinin hayatını kaybettiği belgelenmiştir. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.